Siirt şehidini beş binden fazla yurttaş son yolculuğuna uğurladı.
Bizlere ulaştır ya Rabbi.
P K K'lılar Baykan ilçesinin Çukurca köyünde askeri araca saldırmış, Astsubay Üstçavuş Yakup Akdağ şehit olmuştu.
Devletimizi böldürtmeyeceğiz, vatanımızı böldürtmeyeceğiz, bayrağımızı indirtmeyeceğiz.
Çukurca Jandarma Karakol Komutanı olan Astsubay Üstçavuş Yakup Akdağ için ilk tören Siirt'teydi. Memleketi Tokat'a uğurlanan Akdağ için Cumhuriyet Meydanı'nda tören yapıldı.
Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm.
Şehidin dedesi Mehmet Akdağ ağlamadı, P K K'ya meydan okudu.
Beş tane oğlum var. Onlar da vatan için var olsun, sağ olsun, vatanın uğruna hiç umurumda değil. Üç tane, dört tane daha olan torunum var, beş tane. Onlar da bu vatana kurban olsun. Bu vatan sağ olsun.
Akdağ'ın naaşı Erenler Mezarlığı'nda bulunan garnizon şehitliğinde defnedildi. Ayrıca geçen on Mayıs'ta şehidin annesi Gülüzar Akdağ, serebral palsi hastası kızına baktığı için yılın annesi seçilmişti.